Bence askerlerin o psikolojide oy kullanması doğru değil.
Şimdi ülkede asker çok fazla. Bu yüzden e, bu da sağlam bir oy potansiyeli demek. Askerlere oy kullandırmak demek. E, bu yasayı çıkaracak olanların e, biraz daha fazla oy alması demek. Onlar için güzel bir şey. E, ben şahit adıma bir şey söyleyemem ama ülke için hayırlısı olsun diyeyim.
Peki. Askerlere gelince de askerler bu konuda taraflı olacakları için onların da e, oy kullanmaları bence onlar da tartışılır.
Bence bu siyasi yapıyı olumsuz etkiler.
Aslında bu güzel bir fikir. Yani ben istiyorum tabii ki, yani askerler de sonuçta bizim e, vatandaşlarımız, insanlarımız, askerler oy kullansın. Onun için herhangi bir sakınca görmüyorum.
Oy vermeleri bence haklı, doğal bir şey. Yani onların da özel bir hakkı var. O yüzden doğal bir şey.
O normaldir. Yani kullanabilir ama sistemli bir şekilde kullanmasında fayda vardır. Kullanabilir. Yani neye asker olup da neye o, o oy hakkından mahrum olsun? Kendi düşüncesini rahatlıkla yansıyacak bir durum ortam olursa çok iyi olur.